Evet, tamam, sıkıntı yok. Ennio Bov için kutu alayım. Sabri Karadeniz. Bana kutu söyler misin? Sabri Karadeniz, bana kutu söyler misin? İki tane. Dancer'ım hoş geldin. 2 7. Doğru mudur? Tam tersi. 2 7. Doğru mudur? Diyor geçecek. Aytun. Aytun'un mesajından sonra benim yazdığım yaptım. Geçmedim. Neyse, sıkıntı yok. Nasip. Evet. Var mı kutu söylemek isteyen? Sen ben şimdi sen bir dakika yazmayın lan bir şey. Sen bakayım git ananla güzel vakit geçir. Hadi canım. Yallah. Bize taşak yapmaya çalışıyor gerizekalı. Tak. Aleykümselam. Apo Bey ilk mesaj abi Devil King <laughs> HB ben söyleyeyim tabii ki. Tabii ki. İlk mesajı söylersiniz. Neyse, onu anlayamazsın. MD. MD için kutu söyle. Kaan'cım nasılsın? Dedi reis, BP reis. Senin dediğini sürekli yapmak zorunda değilim ki abi. Beni bunaltma ya. <laughs> Gözünü seveyim ya. Ben Nuro. 1-7 abi. Çanakkale. Adam kutu söylemiyor. Geçen bir kutu söyledi olmadı. 2 1 tak. Ver lan. Neyse. Oski burada mı Oski? Oski burada mı? 3 buz. GB lazım değil. 7 trina. Hazır mısınız beyler? Hazır mısınız? İlk mesaj olabilir. Sıkıntı yok abi. Şu an ona çok önceden söz verdim. O ilk mesajı bunda yapacağım. Emoy. Bu sen. Bu item geçerse ne yapacağımızı bilmiyoruz. Aleykümselam Apo Reis, hoş geldin. Emoy. Bu senin itemin. El bırakıp Devil King'in. Tamam mı? Emoy'cum hazırla kendine. 2 1 bas.
Emoy neredesin? Emoy burada mı? Emoy kardeşim. Emoy. Bir Trina 5 buz dedi galiba, yanlış görmediysem. Oy oy. Evet daha ya. Altaylardan Tunay abi. Hazır mısın? Bastık. Evet abi. Devil Kick sendeyiz abi. Da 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 gelmez. Gelmez. Apop söyleyeyim mi? Devil Kick'i söyledim. İlk mesaj. 4 Trina 7 buz. İstemem. İste. 2 1 Ya hak. Ah. Oo bebi. <laughs> Reisim hoş geldin. Aleykümselam. Teşekkür ederim abi. Mitril. Nasip abi nasip. Nasipten öteki yok. Kuzu hoş geldin. Mitril'i ben kimden aldım? Mitril'i kimden aldım? Kimden almıştım? Chat'te kimden almıştım? Mitril'i birinden almıştım. Kimden aldım? Peter Mort. Yok, kimden aldım ben? Bu Mitril'i birinden aldım. Chat'te mi o bu şu an? Mitril bende, Mitril bende, Mitril bende, Mitril sende. Kaç saattir yazıyorsun? Al. Git. Kazanmanı istiyorum. Ben de kazanmak istiyorum. Olmadı. Bana bir item salapo demiş. Üzülebilirsin ya. Dragon geçti öyle. Yakup Şahin 61. VB 4 9. Enamam artı git. 1 bas. Of. 3 preview. Cancel. 2 Trina. 7 buz.
Sesi.
Hı hı.
Allah'ım sen her şeyin hayırlısı bilirsin ya Rabbi.
Önce iPhone'unun kilidini açman gerekiyor.
Ve 7 Trin 6. İlk buz 7 Trin 6. Doğru mu kardeşim? Abi estağfurullah, şu an ilk mesaja bakıyorum. Daha çok söylersin Icardi. Preview ister misin? Preview. Ben bunu basıp çişime gideceğim. Çiş yapmaya gideceğim. İlk mesaj 5-9. Ha bozkurtum ha. Kaç tane preview istersin? Bir de şarkı söyle bana bak. Bir tane de şarkı iste. Stayla bir tane de şarkı iste. Bir tane de şarkı iste benden. Bir tane de şarkı iste. Telefon yanımda. Geçtiyse ararsınız. <laughs> Geçti. Eyvallah canım, öpüyorum. <laughs> Oğlum elimi yıkadım ama. Elimi yıkadım. Oğlum elimi yıkadım ya. Elimi yıkadım lan. Semih kardeşim burada mı? Semih burada mı? Batırışı biliyor musun? 7 tırna 9 buz öyle içinden geçti. 7 tırna 9 buz. Duydun mu Esat'ı nasıl batırdığımı? <laughs> Esat'ta sorun var değil mi kanka? Bende yok. Hayırlı uğurlu olsun. Ah. Senden Glev için bir kutu alacağım. Glev için bir kutu vereceğim. Aga be nasip. Glev için senden bir kutu alacağım. A1'de Repo FS geldi. O çocuk, Niki de o çocuğun bana sormuştu abi basayım mı diye. Ben şart 9 bastım kanka bugün. Ben bugün upgrade limitimi doldurdum. <laughs> Bu şeyi çerez kısmı. Aga yeni server gelir mi? <laughs> Benim ki ben. 1.9. Doğru mudur? Of. Semih Tamır sendeydi. 8 buz 9 tırna. İsmini okuyamıyorum. <laughs> Onu atmak için olmuyorsa. Aha 10 olsa abi. Hadi bakalım. Of. Barış'ım şart sende. Hadi bakalım. Barış'ım şart sende. Abi Tedrego çarı çeksene buradan abi. Çarı buradan al. Çarı buradan al, chatte kal. Nasip, nasip, nasip. Nasip. Her şey nasip. Nasipten öte köy yok. Nasipten öte köy yok. Olmazsa olmaz. Olursa olur. Nasip. Barış'ım. 3 buz. 4 Trina. 1. Ev YS hoş geldin. Birlikte olan hazır mıyız chat? 3. Baypoli abi hoş geldin. Lucas GS hoş geldin. Hazır. Bas. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Faruk'a. <laughs> Ananı sikeyim.